Hem Bedrock'ta hem de Java'da oynayabildiğin Minecraft PvP sunucusu. Ben Bedrock'tayım. Oynayabiliyorum. Java'dan da oynanılabiliyor. Burada bir sürü toprak var. Toprakları kırarak buradaki kitleri alıyorsunuz. Buradan toprak kit adlı kitten bir şeyler alıp diğer kit 1 adlı seviyeleri geçiyorsunuz. Kit 7'ye kadar devam ediyor. Ve burada hile yaparsanız şu kenarda gördüğünüz hapishaneye atılırsınız. Eğer ki böyle bir şey yapmayı denerseniz de zaten hileniz çalışmayacaktır. Eğer güvenlikli bir hile ise ve çalışırsa hemencecik fark edilir fark edilmez hapishaneye atılırsınız ve süresini adminler belirler. VIP alırsanız uçabilirsiniz. Özel setler olursunuz. Sunucuya gelmek isterseniz ekranda sunucunun linki çıkacak. Ona tıklayıp gelirsiniz.